Arkadaşlar öncelikle selamünaleyküm. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi e, öncelikle size kötü haberlerden bahsedeyim. Aslında kötü değil de bize göre birazcık kötü gibi. Arkadaşlar biraz önce balığımı ayırdım. Kırmızı olan balığı. Arkadaşlar niye derseniz eş tutmayacak gibi. Ya hani belki tutardı ama bakın şunun yaptığı yuvaya bir bakın. Kepçeyle bir de dağıttığım halde arkadaşlar. Çünkü içinden bunu tutabilmek için biraz dağıttım. Yani utanmasa komple akvaryumu dizecek. Ama bunda bir reaksiyon yok. Doğurma belirtisi falan da yok. Hani doğurması için göğsünün şiş olması lazım sanırım. Daha değil arkadaşlar. Ama biliyorsunuz diğer balığımız doğuracak gibi hamile aldık. Yani hamile olduğunu düşünüyorum. Biraz şiş göğsü. Bu da yuva yapabiliyor. Bildiğiniz üzere hani buradaki yeşili buna atalım, bu kırmızıyı buna atalım demiştik. Buradaki yeşili buna atmayı deniyorum. Daha biraz önce koydum arkadaşlar. Erkek bildiğiniz üzere hepsine kur yapıyor. Yani erkekte sıkıntı yok. Önemli olan öldürmeden güzelce bakabilmesi. Renkleri de uyuşuyor. Kırmızıyı buna atayım dedim. Geride ya da atmayayım dedim. Yeni gelenlerden atayım dedim. Çünkü kargomuz geldi. Kargomuz Aydın'dan geldi arkadaşlar. Kendisi de Tayland'dan getiriyormuş. Hani büyük bir üretici arkadaşlar. Tayland'dan sevkiyat getirmiş. Balıklarımıza şimdi sizle beraber bakalım. Bakın. Bir taş dişi arkadaşlar. Şuna bir bakın. Uzunluğuna falan bir bakın arkadaşlar. Çok güzel değil mi ya? Arkadaşlar süper ötesi. Dişi. Çok güzeller arkadaşlar. Maşallah demeyi unutmayın. Benim aşırı hoşuma gitti. Acaba elimde gösterebilir miyim? Arkadaşlar görüldüğü gibi hamile derken bu şekilde demek istiyorum arkadaşlar. Bakın göğsü şiş. Bunu biz bunu biz arkadaşlar. Arkadaşlar deli dolu bir balık. Görüyorsunuz. Kendisi taç. Çok güzel. Umarım erkek inşallah yuva falan yapar. Bu erkek çünkü acemi gibime geliyor benim. Bunun gibi bir şöyle yuva yapsa çok güzel olur. Arkadaşlar tüm balıklarımız yaşıyor Allah'a şükür, hiçbir sıkıntı yok. Bu biraz yoruldu. Bayağı yoruldu. Hiçbiriyle eşleyemedik.
Bu taş dişimizi de diğer balığımızla sonunda eşleyeceğiz. Vitamin dolu suluklarımızı hazırladık. Her gün, her sabah muhakkak değiştirdiğimiz suluklarımız. Üretimhanemizin en güzel kuşu. Bir maşallah demeyi unutmayın. Bunu çok güzel bir dişiyle eşledik. Arkadaşlar eşi de bu. Dört tane yumurtası var. Kalkmıyor genelde. Şöyle görebilirsek maşallah. Arkadaşlar bu da tavşanımız. Hatırlarsanız ilk aldığımız fotoğrafını paylaşmıştım. Instagram'dan takip ediyorsanız arkadaşlar orada güncel olarak video fotoğraf paylaşıyorum. Bu da büyüdü arkadaşlar. Çok sevimli oldu. Bu cüce tavşan. O yüzden büyüklüğü bu şekilde kaldı. Çok güzel arkadaşlar. Bize gelince şişmanladı. Palet yem veriyoruz arkadaşlar. Hep tırmanır arkadaşlar. Koşar eder. Bu bizim dükkanımızın maskotu. Bakın. Arkadaşlar yeme düşmeye yakın bir şov jumbo. Şuna bir bakın arkadaşlar. Şöyle bir bakın endamına. Ayağında kendi bileziğimi taktım. T F K bileziği. Şunun güzelliğine bir bakın. Yeme düştükten sonra bunu da sahiplendireceğiz arkadaşlar. İlgilenenler bana Instagram'dan yazabilir. Anne baba arkadaşlar. Tanıdığınız, bildiğiniz bir çift. İlk videolarımızda hep bu çifti çekerdik arkadaşlar. Şöyle netliyor mu? Netlemiyor arkadaşlar da. Şöyle bir bakın. Anne baba bu. Bu çiftin başka videoları var biliyorsunuz. Çok güzel yavrular veriyor arkadaşlar. Başka bir çiftimizin yavrusu arkadaşlar, görüyorsunuz. Üçü de kendi yavruları. Üçü de ayrı renklerde çıktı arkadaşlar. Üçü de birbirinden güzel. Çok güzeller maşallah. Anne babayı çekeyim size.
Parçalı bir mavi arkadaşlar. Öbürü de mavinin başka bir tonu. Çok güzel yavru verdiler maşallah. Bu çiftimizi biliyorsunuz arkadaşlar. Üretimhaneyi kurmadan önce evimizde beslediğimiz çift. Çok güzel İngiliz arkadaşlar. Başkasının jumbo diyeceği standartta güzel kuşlar. Bunlar arkadaşlar her zaman dört yavru verirdi. Bu sefer dört yavru verdiler ama bir tanesini yeme düşürebildiler. Onu da sahiplendirdik. Biraz daha olgunlaşmayı bekleyen şov jumbo dişilerimiz arkadaşlar. Şu yakındır arkadaşlar. Çünkü bunu başkasından almıştık. Bu bizim kendi yavrumuz. Sezon kapatılırken son kez doğurmuştu. Hatırlarsınız. Biraz önceki gösterdiğim şov çiftin yavrusu. Arkadaşlar burada fazlalık dişlerimiz var. Gördüğünüz üzere kırmızı göz Japones. Yandaki albino D F, onun yanındaki albino D F. Yandaki mavi kuşun bize get-, geldiği zaman yağ problemi vardı. Şu an daha iyi ama büyük bir ihtimal ha-, hala yağlı olabilir. Onun dışında şöyle. Bunlar fazlalık dişilerimiz. O zaman üretimhaneyi kurarken fazla fazla almışız. Elimizde fazlalaştı arkadaşlar. Aynı şekilde burada da fazla fazla erkeklerimiz var. Bakın. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar anne baba şimdi göstereyim size. Yeşil. Şimdi bir de annesini görün. Annesi de beyaz. Beyaz kırmızı göz arkadaşlar. Ama altlarından gelen yavruya bir bakın. Instagram'da geçen paylaştığım kuş arkadaşlar. Şuna bir bakın. Kanatları sapsarı. Ortasında siyahlık var. Ortası komple yeşil geliyor. Kuyruğunun kenarlarında sarılık var. Bunun deseni arkadaşlar çok hoşuma gitti. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Şunun güzelliğine bir bakın arkadaşlar. Maşallah. Bakın ısırıp etme yok. Tırmanmaya çalışıyor şu anda bakın. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar burada da böyle bir yerli takımımız var. Şimdi şu görüntüyü size göstermek istiyorum. Yavrularıyla beraber karşı tarafı bir görün.
Anne baba ve yavrular. Çok güzel bir görüntü değil mi arkadaşlar? Maşallah. Arkadaşlar daha birçok çift, birçok kuş var ama tek tek hepsini açamıyorum. Tek elle de kolay yuvalığı açamıyorum hemen arkadaşlar. Şu şekilde ben göstereyim size. Yumurtalı kuşumuz var, yumurtasız kuşumuz var, yavrulu var, yavrusuz var, fazlalık var. Ama bizim tercihimiz bunlardan yavru alıp yavrularını satmak arkadaşlar. Yani planımız şu anda o şekilde. Sezona girdik arkadaşlar çok şükür. Biz de yavrularımızı ufaktan ufaktan yeme düşürüp veriyoruz. Şu kuşa, şu kuşu görmenizi istiyorum arkadaşlar. Show Jumbo erkek arkadaşlar. Biraz kırgındı. Kırgın olduğu için hemen ayrı bir kafese aldık bunu tek başına. Burada besliyoruz. Bilmem videoda gözükebiliyor mu? Ama şöyle endamını bir görün. Tavşanımızın biri burada arkadaşlar. Sadece ekmekle beslemiyoruz. Palet yemleri var. Palet yem belli bir süre gelmedi arkadaşlar. Gelmedi dediğim hani elimizdeki bitti. Bitince de arkadaşlar bize sipariş ettik. O gelene kadar ekmek verdik. Yoksa bizim burada görüyorsunuz. Yemimizin maşallahı var. Bir torba da arkada var arkadaşlar. Bu çuvalda da otu var arkadaşlar, görüyorsunuz. Yemin kalan nereye koymuştum? Ona bakınıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Burada talaşımız var. Burada kuş yemimiz var. Onun dışında sularımız, ekipmanlarımız, ilaçlarımız var arkadaşlar. Görüldüğü gibi. Onun dışında onun dışında başka da bir şeyimiz yok arkadaşlar. Arkadaşlar bu çiftimizin de iki tane yavrusu var. Yavrusunu görüyorsunuz. Maşallah, ama ayağının biri ayrılmış arkadaşlar. O yüzden biz de plastik kelepçe taktık. Daha doğrusu hani kuşlar için üretilmiş olan kelepçeyi taktık. Bu arkadaşlar çarpık bacak tedavisi diye geçer. Gördüğünüz gibi. Görüldüğü gibi arkadaşlar iki bacağı birleştirir.
Allah'ın izniyle belli bir süreden sonra o, o şekilde tutacak. Geri ayağından onu çıkaracağız. Arkadaşlar az kalsın bu çiftimizi unutuyordum. Bu çiftimizin yavrularını kesinlikle görmeniz gerekiyor. Bu çiftimizin yavrusu panda gibi oldu. Yani yavruyken öyleydiler. Şuna bir bakın. Yavruları çok tatlı arkadaşlar bunların. Anne baba düz mavi hani. Ama yavrular çok güzel. Arkadaşlar şu kendi yavrusu değil. Bunu Japoneslerden kaydırdık. Yani ben öyle hatırlıyorum. İnşallah onlardan kaydırmışızdır. Görüyorsunuz.